Arkadaşlar burası da e, ne diyeyim size, bu Belçika'nın Charleroi şehrindeki bu maden ocakları, kömür maden ocakları. Tabii ki buralar kapandı, bitti. Orada da görmüş olduğunuz gibi orada Port on bir yazıyor. Kapı on bir numaralı kapı. Sanıyorum ki bu da su deposu gibi bir yer tahminim. Ama tabii eskimiş bunlar. Şu an çalışmıyor hiçbir şey. Çok büyük bir alan. Bu bölge özellikle e, eski eski yıllar, geçen yıllarda maden ocaklarıyla, kömür maden ocaklarıyla meşhur bir yer. Ama tabii şu anda kömür ocakları falan çalışmıyor. Hepsi kapalı. Zaten görmüş olduğunuz gibi çoğu yerler burada eskiden çok fabrikaları vardı. Demir, çelik, maden ocakları falan. Hepsi kapandı. Şu anda da zaten görüyorsunuz. Atıl bir vaziyette yıkılmayı bekliyor. Şöyle size biraz da arabadan giderken görüntü alayım. Gördüğünüz gibi buralar şu anda hiçbir işe yaramıyor. Hep yıkıldı. Bu bölgede çok binalar vardı bu kömürle ilgili, demir çelikle ilgili hepsi yıkıldı. Devasa bir alan. Bunun arka kısımları da var. Devasa bir alan burası. Eskiden kapımızın önünde arabayı bıraktığımız zaman sabaha kadar üstü böyle bildiğiniz küf olurdu. Yani böyle e, pislikler uçuşurdu. Çok çok pisti ama şimdi Allah'a şükür kurtulduk. Evet arkadaşlar, şu anda da Charleroi merkeze yavaş yavaş giriyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşıda otobüs durakları var. Şu karşıdaki binada, kanalın öbür tarafındaki büyük binada tren istasyonu. Burada da La Gazette.
Tren istasyonu karşıdaki bina. Yaklaştıralım. Arkadaşlar burası Charleroi bölgesi. Yani Charleroi içinde Vilbas bölgesi. Eskiden buralar pek hayırlı bir yer değildi ama son zamanda temizlediler. Şu anda gayet iyi. İnsanlar rahat yürüyüşünü yapabiliyor. Yani bu bölgeye oldukça bayağı büyük bir yatırımlar yapıldı. Buraya alışveriş merkezleri yapıldı. Yani on sene önce burada gezmek biraz sıkıntıydı yani. O derece. Bu da düşünüyor ama ne düşünüyor bilmiyorum. Arkadaş bu arkadaşlar bu kanal şöyle anlatayım. Belçika'nın ticaret yolu diyebilirim size. Yani çok büyük miktarda yükler, ticari yükler bu kanallarla gemi aracılığıyla e, nakliyesi yapılıyor. Sanırım daha ucuza mal oluyor. O yüzden bu yolu tercih etmişler. Zamanında bu kanalları yapmışlar. Yani bu kanallar şey değil yani. Doğal değil. Sonradan yapma kanallar. Belçika'nın her tarafında örümcek ağı gibi örülü bu kanallarla. Yani işin özü şu ki yani adamlar zamanında bunları düşünmüş. yüz iki yüz sene önce, üç yüz sene önce bunları yapmışlar. Bizimkiler uyumuş. Bu arkadaşlar önünde bir balyoz var. Ne isim geliyor onu da bildiğim yok.
Evet. Burası da Charleroi yazıyor. Tren istasyonunun önü. Burası da tren istasyonu giriş kapısı. Şöyle bakıyorum kaç senelerinde yapıldı. Ama göremiyorum. Hakikaten güzel yapmışlar zamanında. Arkadaşlar dediğim gibi kaç senesinde yapıldığına dair bir yazı herhangi bir şey göremedim. Ama bunu videonun altına yazarım ben. Rigus. Burada çok büyük mağazalar, markalar var. Bir gün de bunun için çekelim olmazsa. Çünkü bayağı bir zaman alır. Şöyle de görmüş oldum. Ben de bir kahve molası verdim. Bir kahve içelim. Evet arkadaşlar, kahvemiz de geldi bu şekilde. Şekerimiz, her şeyimiz, sütümüz. Evet, çok güzel, çok tatlı. <laughs> Kahve de çok şahane gözüküyor. Hadi bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, buralarda Charleroi Vilbas'ın arka sokakları. Şöyle bir dolanalım bakayım. Araba da arkamızdan geliyor, bizi çiğneyecek. Geç bakalım hadi. Arkadaşlar şu gördüğünüzde ev anlaşılan. Ama çok güzel mimarisi var. Bak Avrupa'nın bu mimarisi, eski mimarları hakikaten çok güzel. Şöyle ara sokaklardan bir yürüyelim bakın.
Burada bir kedi çizmişler herhalde ama. Evet arkadaşlar, yürüyelim bakalım biraz ya. Hava rüzgarladı. Evet arkadaşlar, burası da vergi dairesi diyeyim size. Oldukça da büyük bir bina. Bayağı büyük bir bina yani. Görmüş olduğumuz binada işçi sendikası arkadaşlar. Sendika binası. Burası da yeni yapılıyor ama ne yapacaklar tam olarak bilmiyorum. Devasa bir bina burada. Burası da Fortis. Çalışma çok. Arkadaşlar şöyle yürüyüşe devam ediyorum. Aracımızı park ettik buraya. Araçların park yerleri. Şunu da göstereyim size. Bu, bu da bizim park için tike aldığımız yer. Böyle bir tike alıyoruz.
Yani burada değnekçi meynekçi yok yani, gelip de şu kadar para vereceğim falan filan bu, bu tip şeyler yok. Herkes makineye parasını atar, tikesini alır, arabasını koyar gider. Burası da otobüs yolu arkadaşlar. Burada sakat bölgesi. Burada da yine bir parkımız var. İnsanların oturup dinlenebileceği, yürüyüş yapabileceği, koşabileceği, spor yapabileceği. Girelim abi parkın içine doğru. Yapraklar dökülmeye başladı arkadaşlar. Tamam. Bizim burada yaz bitti. Sonbahara girdik. Burada da insanlar oturuyor, dinleniyorlar. Bu alanda parkın içinde bir herhangi bir etkinlik olduğu zaman onlar için kullanıyorlar. Şöyle çıkalım yavaşça, biz de bakalım. doksan dört yılında yapılmış. Karşıda da çocuklar için oyun alanı yapılmış ayrıyeten bir tane de.
Güvercini de kaçırdık. Şu anda burada öğrenciler, görmüş olduğunuz insanların çoğu öğrenci. Yemek molasına çıkmışlar. Ellerinde sandviçleri var. Yiyorlar. Sohbet ediyorlar. Arkadaşlar videoyu da çok uzun yapmak istemiyorum, sıkılmayın diye. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.